Herkese merhaba, Bilgi Kap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda oldukça kolay bir konuyu işleyeceğiz. Bir alan adı alacağız. Alan adının müsait olup olmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Tarayıcıya girip bu ismi yazıp kontrol edebiliyoruz. Ancak burada kesin bir sonuç alamayız. Bu yüzden Whois sorgulama sitesi kullanmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Arka plandaki yazılım alan adının müsait olup olmadığını size gösteriyor. Örneğin diyelim ki mediacap.com sorgula dediğimizde bu alan adının 2015 yılında alındığını ve sonrasında hangi DNS'lere yönlendiğini vesaire burada görebiliyoruz. Bakın burada bitiş tarihi mesela göstermiyor bu sitede. Belki aşağıda gösteriyordur, bilmiyorum. Bu sitelerden bir tanesi mediacap.com.tr diyelim. Baktığımızda bakın bu müsaitmiş. Müsait olduğunda bu şekilde görünüyor. Vmaracı.com'u kullanabiliyorsunuz. Ben bu linki direkt olarak bu linki videonun açıklamasına koyacağım. Bir yer daha var. Oradan da sitenin bitiş tarihini falan bile görebiliyorsunuz. Hemen buradan isim tescile girdik. İsim tescilin Whois'ini de koyarım gene oraya. Mediacap yazalım yine buraya. Mediacap.com'u sorguluyoruz. Bakalım almış mıyız? Az önce aldığımız görünüyordu ama şöyle kendi videomu kaydırayım. Biraz aşağıya geldiğimizde bakın 2015 yılında alınmış, 2027'ye kadar uzatılmış, 922 günü daha varmış falan. Burada biraz daha detaylı bir şekilde gösteriyor. Yani gördüğünüz gibi tek bir sorgulama sistemi yok. Herkes farklı bir şekilde böyle gösterebiliyor. Şurada hosting.com.tr'de de farklı bir sistem var. Burada boşluk bırakarak da yazabiliyorsunuz. Örneğin Adem Kilic diyelim. Boşluk bıraktık. Hiç .com falan da yazmadık. Sorgula dedik. Kontrol ediyor. Bakın otomatik olarak boşlukları sildi ve .com'u ekleyerek sorgulamaya başladı. Ademkılıç.com'un alındığını burada bize gösteriyor. Biraz aşağılarda da diğer alternatifleri bize gösteriyor. Bilginiz olsun. Evet. Durum bu. Buradan ya bu tarz sitelerden siz de bu sitelerinden girip kolaylıkla alan adı alınmış mı alınmamış mı kontrol edebiliyorsunuz. Umarım anlaşılır olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına açıklama olarak, videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de eğer bilgim varsa size yardımcı olur, yanıtlarım. Bu videonun sonuna hemen alan adı ile ilgili başka bir videom var. Alan adı alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Onu da bu videonun sonuna koyuyorum. İzleyebilirsiniz. Muhtemelen size faydası olacaktır. Hala geçerli bir bilgi. Eski video bu arada. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.